İngiliz gezgin Karl Bushby 26 yıldır yürüyerek dünya turu yapıyor. 55 yaşındaki seyyah son olarak Türkiye'ye geldi. Artvin'den başladığı yürüyüş Yunanistan sınırında son bulacak.
Yürüyerek dünya turuna çıktı. Gezisinin 26. yılında Artvin'e ulaştı.
And I'm going to be a lot of time in Turkey because Turkey's a very big country.
Türkiye'de uzun zaman geçireceğim. Çünkü Türkiye çok büyük bir ülke.
So I expect to maximize. I've got 3 months on the visa and I expect to use those 3 months.
3 ay vizem var ve bu 3 ayı da kullanmak istiyorum.
İngiliz seyyah Karl Bushby 55 yaşında. 26 yıldır hiçbir ulaşım aracı kullanmadan sadece bir el arabasıyla dünyayı dolaşıyor. Ülkeleri adım adım gezen Bushby son olarak Gürcistan sınırındaki Sarp sınır kapısından Türkiye'ye girdi. Artvin'in Kemalpaşa ilçesinden Türkiye turuna başladı.
Today is day number 9,584, I that translates into 26 years and 3 months on the move.
Bugün 9584 gün oldu sanırım. Bu da 26 yıl 3 aydır yürüdüğüm anlamına geliyor. 1999 yılında başladım ve bu sürenin büyük bir kısmını yürüdüm. Toplumsal ve finansal krizler, vize yasakları, salgın gibi beni yavaşlatan nedenler nedeniyle yürüyemediğim zamanlar oldu.
We started back in 1999, maybe a few years at a time with financial crises, visa bans,
İngiliz seyyah yıllar süren yolculuğunda birçok zorlukla karşılaştı.
Caspian Sea, basically we had a support boat.
Hazar Denizi'nde uyumak için destek teknemiz vardı.
So we would swim all day, and then at night we sleep on the boat.
Bütün gün yüzdükten sonra gece teknede uyudum. Bering Denizi'nde Alaska'dan Rusya'ya geçerken de buz üzerinde uyudum.
Bering Sea, from Alaska to Russia, you sleep on the ice.
Karl Bushby Karadeniz hattında ilerleyip İstanbul'a ulaşacak. Oradan da Yunanistan'a geçecek.